Merhaba arkadaşlar, bu videomda ahtapotun çiçeğini göstereceğim ben size. Şöyle ipimizi alalım. Şu kısa bir şekilde keselim. Bu da kağıt bandımız. Doluyoruz. Yapıştırdık. Öbür uç da aynı şekilde. Öğrendikten sonra yapımı çok zevkli oluyor. Başta belki zorluk çekersiniz ama öğrendikten sonra hep yapmak istiyorsun. Evet. Şöyle kısa bir ip kestik. Ondan sonra kağıt bantla bantladık kaleme. Şimdi ipimizi şöyle iki defa bağlıyoruz kaleme. Şu e, düğümlediğim kısım arka tarafa gelecek. Şu e, kestiğim kısa ip de ön tarafta olacak. Hani kazaklarda lastik yaparsınız ya, bunu şiş olarak düşünün. Şöyle ipimizi alıyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Hani şöyle yaparız ya, daha basit olur öyle. Geçirdik, düğümledik. Anneler hep yapardı ya kazak lastiklerini, şöyle şişlerle geçiriyoruz, yapıyoruz. on sekiz tane olacak. Şöyle şu kısım sıkı sıkı olacak. Şu kalemi şiş olarak düşünün. Sanki bir kazan lastiğini yapıyormuşsunuz gibi. altı tane oldu. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane yaptık. Şunu iyi bir sıkalım. Şunu düzeltelim. Aynı hizada olması lazım. Evet, bandımızı açalım.
Açtık. Şimdi şu ucu bir kere düğüm atıyoruz. Açılmaması için. Şöyle ucundan tutuyoruz. Hızlı bir şekilde çıkartıyoruz. Şöyle çıkarttık. Şu önceden kalem üzerinde düğümlediğimiz kısmı sıkı sıkı düğümlüyoruz. Evet. İpini keselim. Hafif ben uçlarını yakıyorum açılmasın diye. Yaktık. Şimdi önceden bağladığımız uçla şu ipimizin ucu şöyle açık kalıyor. Onları da şöyle bağlayalım. Silikonumuz ısınsın diye açayım ben. İki tane düğüm atalım. Evet. Çiçeğimiz oldu. Şöyle. İpimizi keselim. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz oldu. Ben şöyle çakmakla üstten hafif yine yakıyorum. Arka tarafına yapıştırıyorum hani açılmasın diye. Evet, oldu. Çiçeğimiz böyle. Şimdi incisini yapıştıracağız. Küçük bir boyut inci alalım. Evet. Oldu. Çiçeğimizi yaptık.
Çok basit. Yeter ki hani siz bir iki den bir iki defa deneyin. Pardon. Bir iki denemenizden sonra eliniz alışacak. Hızlı bir şekilde yaparsınız. İsterseniz daha çok kalın bir iple yaparsınız. En azından daha büyük gelir çiçeğiniz. Ama ben e, yine Nako pırlanta ipiyle yapıyorum. E, İnşallah beğenirsiniz. E, bir de başka bir çiçeğimiz daha vardı. Onu göstereceğim ben size. Evet arkadaşlar, bu çiçeğimizi bitirdik. Şimdi şu gülü yapacağız. Ben bordo iple yapacağım. İpimizi alalım. yirmi bir tane zincir çekeceğiz. Şöyle bir düğüm atalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Tığımıza ipimizi aldık. İkinci ilmekten başlıyoruz. Bu ilmeğin içine beş tane trabzan yapacağız. Bir tane yaptık. İkincisini yapıyoruz. Aynı sık iğnenin içine beş tane trabzan olacak. Üçüncüsünü yaptık. dört, beş. beş tane trabzanımızı yaptık. Şöyle göstereyim. Şu yanındaki ilmeğe ipimizi tığın üzerine almadan şöyle göstereyim. Direkt kapatıyoruz. Kapattık. Evet, şimdi yeni ipimizi alıyoruz. Yanındaki ilmeğe batırıyoruz. Yine içine beş tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk sık iğnenin içine beş tane trabzan yaptık. İpimizi tığın üzerine almadan yanındaki ilmeğe batırıp kapattık. Yine yanındaki ilmeğe ipimizi tığın üzerine alıp beş tane trabzan yaptık. Şimdi yine yanındakine ipimizi tığın üzerine almadan kapatıyoruz. Yine ipimizi aldık. beş tane trabzan yapıyoruz.
Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. üç, dört, beş. Evet, beş tane yaptık. Dediğim gibi yine yanındakine ipimi aldım, kapattım. Şu sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Şu kısımdan keselim. Bağlıyoruz. Şöyle sökülmemesi için şu makas yardımıyla şu kısmı kestik. Açılmaması için ben yakıyorum. Yaktıktan sonra şimdi zaten çiçeğimiz şekil alıyor kendiliğinden. Şöyle etrafından doluyoruz. Bakın. Şöyle gül şeklini aldı zaten. İğne yardımıyla dikeceğiz. Evet. Şöyle şu iç kısımlarından dikmeye başlıyoruz. İç kısımlarından alıp dikiyoruz.
Evet arkadaşlar, çiçeğimiz bitmiş bulunmakta. Bu son hali. Ee, dediğim gibi ilk önce şu incili olanı yaptık. Sonra da bu gül çiçeğini yaptık. Ee, siz artık hangisini tercih ederseniz onu yaparsınız. Ee, dediğim gibi daha zarif, e, basit bir şey isterseniz bu incili olanı yaparsınız. Yok ben gösterişli daha büyük bir şey istiyorum, bu gül çiçeğini yaparsınız. Ee, videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Ee, size de kolay gelsin. Şimdiden teşekkür ederim.